Şöyle bugün Çin'den ürünümüz geldi. Şöyle paketin açılımını yapalım. Şöyle bir kutusu var. İçinden neler çıkıyor? Bir tane çanta koymuşlar. Şöylesine paketle alakalı bazı özellikler eklemişler. yedi nokta dört voltla çalıştığına dair özellikler, amperi, maksimum wattı ve benzeri. Ürünümüz bu. Bunu internetten bayağı bir araştırdım. Bu ebattakiler arasında en güçlülerinden bir tanesi buydu. Şöyle bir denemesini yapalım. Hiç ben de denemedim. Hakikaten güçlü bir ürünmüş. Ee, birkaç test daha yapabilirim. Şu şekilde. Yani insan elini biraz geri iter boyutta gücü var açıkçası. Ee, bunların açıkçası elli milimetre olanları falan da var. Yaklaşık bir, bir buçuk kilogram ağırlığına ulaşıyor. Ama bunları alıp manuel yapmaya kalktığın zaman yaklaşık iki bin lira civarında bir pil maliyeti, ek olarak E S C maliyeti, motor ve benzeri derken yaklaşık dört beş bin lirayı buluyor yapmak. E, açıkçası böyle bir ürün için de dört beş bin lira vermek çok mantıklı gelmiyor. Ben de bunun için e, yaklaşık iki bin T L'ye yakın para ödeyerek daha minimal bir ürün aldım. Şöylesine tekrardan e, hani gücünü görmüş olmak adına aparatlarını takayım istedim. Şöyle bir aparatı var. E, mıknatıslı olduğu için otomatikman oturuyor. Şöylesine mesela kendi kutusuna bir üfleme yapalım. Şöyle sonuna kadar alıyorum. Şöylesine basalım. Yaklaşık şu an elli santim civarında bir mesafe var. O kadarcık kutuyu itebildi. Hala da itmeye devam ediyor. Yani başka ne yapabilirim? Mesela şu küçük şeyi e, <laughs> deneyelim. Biraz hafif bir şey ama şöylesine hatta bir metre kadar bir uzağa gelip öyle denemiş olalım. Şöylesine basıyorum. Aldı gitti açıkçası. Hala da götürüyor. Yani ideal. Böyle ufak tefek tozları araç içerisinde e, alabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde de ufak tefek serinlemelerde işe yarayabilir veya mangal yakmada. E, güzel bir ürün, yeterli bir ürün.
E, alacaklar için göstermek istedim. Şurada da şey var. E, bataryasını gösteriyor. Ürün daha yeni geldiği için bataryaya hiç takmadım. Hani e, şarj olmadı. E, burada göstermiş olması da güzel. E, gönderici de açıkçası ilk gün hemen kargoya koydu. E, yaklaşık sekiz on gün içerisinde de ürün geldi. Almak isteyenler için Jetfan'la alakalı videom bu şekilde. Ekstra bir video isteyenler olursa da çekmiş olurum. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.